Burası Dubai. Burada kimsenin Dubai çikolatasından haberi yok. Fakat Türkiye'de Dubai çikolatası diye bir çılgınlık yaşanıyor. Peki bu Dubai çikolatası nedir? Haydi birlikte bakalım. Şu an bu otelden yayın yapıyorum. Şimdi yuvarlanıp gidelim, Dubai çikolatası alalım.
Evet. Sonunda geldi. Dubai. E bakalım. Gerçekten de Dubai mi?
Siz ne istiyorsunuz abi, söyleyeyim bana. Her gün olay çıkarıyorsunuz. Ne istiyorsunuz abi?
Hemen şöyle şuradan açalım.